Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'd. Feya ibadallah. Usikum bi takvallahi ve taatih. İnnallaha ma'lezine ettekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena la tuzigh kulubana ba'de iz hedeytena ve hab lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Aziz, kıymetli Müslümanlar, kardeşlerim, abilerim, bugünkü cuma vaazımızı müminlerin beraber bir hareket etme, vahdet oluşturma, ortak bir cemaate doğru yürüyebilmedeki hayati zorunluluklar üzerinden bahsetmeye çalışacağım. Yani sanki kafir ve zalimlerin, mücrimlerin tutumları bizi birbirimize yaklaştıracak. Yani Allah'ın bunca hükmü, beyanı, emirleri, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bunca açık nasihatleri, uyarıları, emirleri olmasına rağmen maalesef bölük pörçük olmaktan bir türlü bir düzlüğe çıkamıyoruz. Bir türlü kalplerimizi Allah'ın yolunda birleştiremiyoruz. Bir türlü zulme karşı ortak tavır geliştiremiyoruz. Bir türlü ümmeti umuda sevk edebilecek eylemlere, amellere adım atamıyoruz. Bu bizim vebalimizi de arttırıyor. Aynı zamanda ümmet coğrafyasındaki beklentiler de, zulümler de, mazlumiyet de farkında olmadan belki biz küfrün elini gayri ihtiyari de olsa güçlendiriyor gibi bir risk ve tehditle karşı karşıyayız.
Malum Allah Azze ve Celle müminleri bir olmasını istiyor, beraber hareket etmesini istiyor. İnsan olmanın doğasında zaman zaman ihtilafların, ayrışmaların, küskünlüklerin, kırgınlıkların, hatta Allah muhafaza bu bizim arzu ettiğimiz, beklediğimiz bir şey olmamasına rağmen bu ilahi yasalarla da sınırları çizilmiş insanlığın, özelde de ümmetin içerisinde düştüğü buhranın bir parçası olan savaşa kadar varıyor. Tarih boyu savaşların şöyle bir mahiyetini gözden geçirdiğimizde ben savaşları üç kategoride değerlendiriyorum. Ehli iman ile ehli küfürün savaşı. Eğer burada ehli iman gerçekten Allah için bir savaşa çıkmışsa bu müminler için cihada girer. Müminlerin kendi aralarında olan ihtilaflardan dolayı, daha çok siyasi meselelerden dolayı yaptıkları savaşlar, bunun hiçbir izahatı yok. Hiçbir savunulacak, sahiplenilecek bir boyutu yok. Ve bu yönüyle de sicilimiz temiz değil. Ümmet Muhammed olarak geçmişten bugüne kadar. Bir de ehli küfürün kendi arasında yapmış olduğu savaşlar var. İşte birinci, ikinci dünya savaşlarında bunu daha net bir şekliyle görebiliyoruz. Allah Azze ve Celle Hucurat Suresinde müminlerden iki taife birbiriyle savaşırsa, kavga ederse, husumete dönüştürürse, üçüncü bir zümreye, direkt savaşa taraf olmamış kesime Allah bir sorumluluk yüklüyor. Nedir bu? فَأَسْلِهُ بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ. Yani kardeşlerinizin arasını ıslah edin, düzenleyin diyor. Bunu geniş manada düşünmek lazım. Yani iki tane Müslümanın aynı cemaatte küskünlüğü mü var, kırgınlığı mı var? O iki Müslüman bu işi beraber çözemiyor mu? Üçüncü iki tarafa sözü geçebilecek, ağırlığı olabilecek insanlar devreye girip bunları kalplerini uzlaştırmalı. Belki arzu edilen dostluk kurulamasa da hiç olmasa düşman olunmamalı. Yani mümin elinden dilinden emin olunan kimse. Mümin insanlara ve müminlere zararı olmayan kimsedir. Bunu cemaatler arası düşünebiliriz. Bunu daha geniş manada yönetimler arası düşünebiliriz.
Çok teferruatına girmeyeceğim. Cemel ve Sıffin'de Müslümanlar çok ağır bedeller ödediler. Galibi olmayan zafer elde edemez. Galibi olmayan savaşlara girmeyeceğiz. Mesela bir evde karı ile koca kavga etse oradan kim zaferle çıkar? İkisi de mağlubiyetle çıkar. İki mümin herhangi bir konuda birbirlerini töhmet oluşturur, istihza eder, darp ederlerse buradan kim zaferle çıkar? Hiç kimse zaferle çıkmaz. Burada iki taraflı bir mağlubiyet vardır. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haklı olduğu halde tartışmadan geri çekilene cennette ikram vaat etmiştir. Bu kolay bir şey değildir. Yani nefsinin ihtiraslarını ayaklarının altına alarak Allah için vazgeçmek çok kolay bir şey değildir. Bakın, insanın Allah yolunda bir şeyleri taahhüt edip yapacağım diye niyetlenmesi ayrıdır. Bunu biz bilemeyiz, fiiliyata dökülmediği sürece. Ama mevcut var olan hayatın içerisinde sırf Rabbi razı olmadığı için bir tercihinden vazgeçip nefsine, dünyalığına, duygularına kar getiriyor olmasına rağmen sırf Allah'ın rızasına matuf olmadığı gerekçesiyle müminlerin de maslahatını düşünerek o tercihinden bir kimse vazgeçebilmişse bu gerçekten büyük bir olaydır, büyük bir erdemdir, çok büyük bir takdiri gerektirecek bir durumdur. Şimdi kardeşler, <clears throat> biz niye beraber olamıyoruz? Müslümanlara sorduğunuzda herkes kendiyle alakalı birçok gerekçeler ortaya koyabilir. Bakın dikkat edin. Firavunların bir taktiği var. Nedir bu? Bir. İki yoğun taktiği vardır. Bu iki taktiği ben özellikle söylemek istiyorum. Firavunların ortak stratejileridir bunlar. Birinci taktikleri, emirleri altında tahakküm kurdukları toplumları ahmaklaştırırlar. Zuhruf 54. Yani Firavun kavmini ahmaklaştırıyor. Ne yapıyor? Akıl melekesini, iradesini ortadan tabiri caizse kaldırıyor. Robota dönüştürüyor. Köleye dönüştürüyor. Yani Mesela Allah ile kulun arasında kölelik ilişkisi yoktur. Birbirine yakın olan müminler, camialar, hocalar, kanaat önderleri, alimler bir araya gelerek müzakereler yapmalılar. Şimdi böyle istihza etmek istemiyorum ama bakıyorum tağutu sistemden ayrışamamış, saraydan nemalanan adamlar meclisler kurmuşlar, bilmem ne ulema birliği. Ne uleması ya? Ya siz tağutu reddedememişsiniz. Hangi alimlikten, ulemalıktan, hangi ittihattan bahsedeceksiniz ya? Kimi kandırıyorsunuz ya? Böyle bir şey olabilir mi kardeşler ya? Ya sen daha seküler sistemlerden, sen daha laiklikten, sen daha demokrasiden, liberalizmden, kapitalizmden, tuğyan-ı cahiliye sistemlerinden zihnen ayrışmamışsın ya. Sen hangi tevhidden, hangi İslam'dan, hangi mücadeleden bahsedeceksin ya? Bakın ilahiyat çevreleri bilgiyi elde ettikçe küfre yaklaşıyorlar, demokratlaşıyorlar, liberalleşiyorlar. Son dönemin furyası. Biz diyoruz ki ya niye çocuklar değil soruyorlar. İlahiyatta profesörler habire koşar adımlarla ahlaksızca Allah'la, diniyle, peygamberle alay etmeye başlıyorlar. Yani ondan sonra küfre övgüler diziyorlar. Allah'la hasım oluyorlar, hasım. Hısım olması gerekilenlerle hasım, hasım olması gerekenlerle hısım oluyor. İşte bu sefer bu insanın şerazesi bozuluyor. Kardeşler, siyasi duruş ayrı bir konudur. Ama tevhidle bir bağı vardır. Fakat şunu yapmak zor değildir. Bir mümin bir tercihte bulunurken o tercihi hiçbir şartta, zeminde Allah'ın kitabıyla tenakuzluk arz etmemesi gerekiyor. Tezat oluşturmaması gerekiyor. Şimdi bakıyorsunuz, karışık, kaotik, koalisyona dönüştürülmüş bir kalp ve zihin var. Tevhid yer edinememiş. Ondan sonra biz başlıyoruz bir amelle, bir fiille bu küfür müdür? Ya böyle tevhid günübirlik, ana göre değişen bir değer değildir kardeşler. Tevhid bir ışık hüzmesi gibidir. Adem Aleyhisselam'dan Muhammed Aleyhisselam'a kadar hiçbir değişikliğe uğramamıştır. Tevhid Allah'ı hayatın her alanında birleyerek yaşamaktır. Tevhid otoriteyi, egemenliği, hükümranlığı, hakimiyeti alemlerin Rabbi olan Allah'tan başkasına vermemek, Allah'tan başkasına verenlerle de arayı teberri ederek ayrılmak demektir. Sen ona da mavi boncuk dağıtıyorsun.
İmana taalluk eden konuyu fıkhın mezhebi görüşü haline getiriyorsun. Sulandırıyorsun sen dini. Yapma bunu. Bu sefer ortaya zamana, konjektüre, duyguya göre değişen akideler oluşmaya başlıyor. Bakın, biz gerçekten Allah için bir araya gelebilirsek, Allah'ın koyduğu ilkeler çerçevesinde Allah Azze ve Celle bize yol açacaktır. Yani ilahi rahmet, ilahi öğretilerle hareket edenlerin üzerine inecektir. Onun için meşru yola gayri meşru yollarla gidilmez. Bu din nasıl Rabbani ise, bu dinin yönteminin, usulünün de Rabbani olma zorunluluğu vardır. Yani biz eklektik bir anlayışa sahip olamayız. Yani biz zulümle, şirkle, tuğyanla uzlaşamayız. Biz konjektürel, reel politik algılara göre tercihlerde bulunamayız. Bizim tercihimizi mutlak anlamda belirleyicisi Kitab-ı Kerim olmak zorundadır. Ve şunu soracağız. Çok basit bir sorudur. Ya Resulullah olsa ne yapardı? Bu soruyu doğru sorup erdemlice, ahlaklıca doğru cevap bulan insanın hayat içerisinde yanlış yapma olasılığı alabildiğince azalır. Bu soruyu soracağız. Allah bu fiilimden, bu amelimden, bu düşüncemden razı mıdır? Resulullah olsa ne yapardı? Zor mu? Yani Resulullah'ın ne yapacağını bilmiyorsan o zaman sen Resul'e iman etmemişsin. Öğren, yeniden tanı. Yani Allah'ın hükümleri muğlak değil ki. Resulullah'ın hayatı mücadelesi efsanevi bir şahıs mıdır? Birilerine göre öyle işte, bir türlü yeryüzüne indirilemiyor. Kutsallaştırılıyor, olağanüstüleştiriliyor, örnek alınamayan ruhani bir figüre dönüştürülüyor. İşte Hristiyanların İsa Aleyhisselam'a biçtiği Müslümanı bugün kendini Müslüman olduğunu zannedenlerin bir zümresi böyle yaklaşıyor. Bir zümresi de tamamen itibarsızlaştırıyor, sıradanlaştırıyor. Kendi süfli duygularına verdiği yetkiyi Allah'ın Resulüne vermiyor. Bu da sapkınlığın bir boyutudur. Onun için muharref gelenek Allah'ın dininin dışındadır. Muharref gelenek sürekli dine zam yapar. Dine ilave yapar, ekleme yapar. Süfi kesimde, tarikat kesimlerinde bunu çok belirgin ve yaygın görürsünüz.
Yani sanki haşa, nauzubillah, Allah ve Resulü dini eksik bırakmış, sonradan hep tamamlanıyor. Dinde olmayanları ilave. Ne olur ya, yapsak ne olur ya, bu göz mü çıkartır, bir de böyle hiçbir ilme dayanmayan süfli, batıl kıyaslar yaparlar. Bu bir kesimdir. Bu sapmanın bir çeşididir. Bir diğer çeşidi vardır. Zıddını doğurmuştur. Tarih boyu hep böyle olmuştur. Mürciyeyi ortaya çıkartan hariciliktir. Müşebbiheyi ortaya çıkan mücessimedir. Kaderiyeyi ortaya çıkaran cebriyettir. Yani hep zıddını doğurmuştur. Bu muharref geleneğe tepki olarak işte sözde Kur'an üzerinden hareket ettiğini iddia ederken tamamen modernist, reformist bir anlayışla sünneti, hadisi devre dışı bırakarak dinin ahkama ait hükümlerini de değiştirerek taabudi alanın dışındaki her şey değişime hazırdır diyerek bunlar da babalarının malında kullanamadıkları iskontoyu yaparlar. Tarikatçılar dine zam yapar, modernistler de dinde iskonto yaparlar. Bunlar da sapmanın Allah'ın dini dışında kalan ikinci bir zümredir. Bunun arasında cahiliyeden belki pratikte tamamen ayrışamayabiliriz. Bazı şeylere gücümüz yetmez ama şunu unutmayın Müslümanlar. Vela ve bera akidesinin, teberrinin ilk ve en temel şartı küfürden, şirkten, tuğyandan, zulümden kalben, kalben, zihnen ayrışmaktır. Bu ayrışımı önce burada yapacaksın. İman da burada başlar, küfür de burada başlar. Ama sen teberriyi burada gerçekleştiremediğin vakitte fiziksel atraksiyonlarla kendine bir alan oluşturmaya çalışıyorsun. Genellikle de burada kendini kandırıyorsun. Onun için müminler beraber hareket etmenin yollarını aramalılar. Küfür her yerde kolektif, organize sistemli geliyor. Silindirle eze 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 geliyor. Bakın Siyonist İsrail'in arkasında hangi devletlerin olduğunu biliyorsunuz. Amerika biraz çekilse bir hafta duramayacak. Ama şu anda dikkat edin, Birleşmiş Milletler siyasi bir birlikteliğidir ehli küfrün. NATO askeri birlikteliğidir ehli küfrün. OECD petrol satışı birlikteliğidir. IMF ekonomik birlikteliğidir. UNICEF yardımdır. Kızılhaç, sağlık. Bak her alanda ehli küfür birleşiyor. Biz aynı mahallede 5 tane dernek açıyoruz. Selam vermiyoruz. Birimizin başına bir şey gelince bu bizim cemaatten mi değil mi? Bakıyoruz bir soy kütüğünü araştırıyoruz. Böyle İslami mücadele mi olur ya?
Küfre ve zulme karşı ortak bir hat oluşturmak zorundayız. İç sorunlarımızı içeride, dış sorunlarımızı dışarıda. Müminleri mahrum bırakacak, üzecek konuları gündem yapmamalıyız. Küfrün elini güçlendirecek her söylem ve tavırdan da uzak durmalıyız. Allah bizi dininde vasat ve mutedil kılsın. Zulme, tuğyana, küfre karşı teberrisini gerçekten iman ilkeleriyle, hakkıyla yerine getiren mümin muvahhid kullarından eylesin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.